Dokuzuncu sorumuz bir üslü sorusu, üslü işlem sorusu. Hemen şu tür sorularda şöyle yazıyoruz benzeterek. altı üzeri altıdır, önüne bir yazın arkadaşlar. Yani şuradaki en küçüğüne benzetiyoruz. Parçalama sistemiyle gidiyorsunuz. Burası altı üzeri altı çarpı altının karesi artı altı çarpı altı, burası altı üzeri dört yazıyor. Neden yazdığımı da söyleyeyim. Şurası altı çıkartıyorum, geri kalanı iki yazıyorum. Buradan ondan altı çıkarttığımda dört. Aynı işlemi aşağıda yapıyoruz. Buradan da bu sefer en küçüğü hangisi ise onu alalım. altı üzeri dört yazıyorum burası, parçalayarak benzetiyorum. altı üzeri dört olarak altıdan dört çıkartırsam yani altı üzeri dört çarpı altının karesi. Üslü sayılarda arkadaşlar tabanlar aynı, üstler böyle parçalı şekilde yazılabilir. Tabanlar aynı ise. altı üzeri dört çarpı altı üzeri dört şeklinde yazabilirsiniz. Renkli kalemle de ortak parantez kullanacağız. Daha rahat görün. Dikkat edin, burada altı üzeri altı ortak. Burada da altı üzeri dört ortaktır. Hemen bunları paranteze alıyoruz. Dikkat edin, altı üzeri altı parantezine aldım. Bu sefer bu altı üzeri altıların yanında kalan katsayıları aynen yazıyoruz. bir, altının karesi artı altı üzeri dört. Kapatıyoruz parantezimizi. Aynı şekilde yukarıdakini de yazıyoruz. Şey aşağıdakini pay, payda kısmındaki altı üzeri dört yazdık. bir, altının karesi artı altı üzeri dört. Şimdi bu parantezi alma işlemine baktığımda arkadaşlar bunlar aynı olduğu için bunları sadeleştirebiliyorsunuz. Üzeri çizdiğim gibi. Gerisini altı üzeri dört, altıyı da payda kısmına benzetiyorsunuz. altı üzeri dört çarpı altının karesi bölü altı üzeri dörtten bu giderse arkadaşlar altının karesi eşittir altı çarpı altıdan, yani işlemin sonucu şurası çarpıdır. Şurası çarpı olacak arkadaşlar. altı kere altı otuz altı olacak. Şıklarımıza bakalım. C şıkkında var.